Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. iki bin yirmi yılının son videosu gençler bu. E, bu arada arkadaşlar hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Umarım iki bin yirmi bir yılı arkadaşlar iki bin yirmiden kat kat ve güzel geçer. Ya en önemlisi şu hastalık olayı, salgın olayı biter. Umarım, e, öyle olur, öyle umut ediyorum. Arkadaşlar şimdi yeni bir tane, e, etkinlik geldi. Bunu anlatacağım ama bu arada biliyorsunuz yılbaşı kodları var, redeem kodlar var. Bununla alakalı yeni kodları Discord adresimizin duyurular kısmından paylaşıyoruz. Gün içinde yeni kodlar gelirse yine oradan paylaşacağız. Açıklama kısmından da Discord adresimize gelebilirsiniz. Sohbete geldiğinizde direkt duyurulara gidin abi. Hiç işte nerede falan demenize gerek yok. Şimdi Holiday Gifting'den önce Holiday Market'te arkadaşlar son bir gün ya da iki gün diyebiliriz bugün de sayarsak. Buralara arkadaşlar yarım saat kırk dakikada bir bakın. Burada almadığınız şeyler varsa alabilirsiniz. Kaçırmayın derim. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi Holiday Gifting kısmına geliyoruz. Bir dakika. Şuraya geldik. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi işte kurdele var, paketler var. E, buradaki olayları anlatacağım size. Buraya girdiğinizde size bir tane hediye veriyor. Genelde de onun içinden de B P çıkıyor arkadaşlar. Buradaki işte kar taneleri, işte ne bileyim kurdelalar, işte paket, e, kaplamaları diyelim buna artık. Bunları nasıl alabilirsiniz? Kalıcı paraşüt nasıl alınır? Bunların hepsini anlatacağım. Şimdi etkinlik hakkında klasik mod maçlarına gir ve hediye paketleri almak için düşmanları yenerek kar tanesi topla. Ne kadar fazla düşmanı yenersen o kadar fazla kar tanesi alırsın. Ya kill başına kar tanesi alıyorsun arkadaşlar. Genelde iki tane veriyor kill başına, öyle biliyorum. Çünkü ben bir kill aldım mesela. Sadece denemek için girdim. Bir tane iki, e, iki kar tanesi verdi. İkinci bitirdim. Onda da bir tane kurdele verdi arkadaşlar. Hediye paketleri almak için kar tanelerini kullan. Aynen farklı hediye paketleri için de farklı miktarda kar tanesi kullanman gerekiyor. Yani buradaki hediye paketlerinde en yüksek olanlar, e, hediye olarak güzel olanlar. Onların da on tane kar tanesi istiyor senden. Şimdi klasik mod maçının, e, sonuna kadar sıralama ne kadar yüksek olursa o kadar fazla kurdele kazanırsın. Yani mesela diyelim birinci bitirdin, kurdele iki ya da üç tane verecek. Veyahut da işte ben ikinci bitirdim, bir tane verdi. Ona göre değişiyor. üç farklı hediye türü bulunur diyor. Sıradan hediye, nadir hediye ve premium hediye. Hediyeler arasındaki fark paketleme ve ödül içerikleri nedir? Paketler bunlar, ödüller de burada arkadaşlar. Şimdi premium'da işte S K S deseni falan var. R P, Royal Pass olanlar için çok önemli bir şey. Görev tamamlarsınız bundan. Ee, işte sandık parçacıkları var arkadaşlar. Bunları alabilirsiniz. Nadir'de elbise veriyor iki günlük. Ee, yine R P var. Nadir'deki R P olayı da güzel. Yine burada sandık parçacıkları var.
Sıradan hediyede arkadaşlar paraşüt var. Burada da yine R P. Aslında R P olayı hepsinde var. Bu olay güzel olmuş. Yine sandık parçacıkları var. Şimdi burayı anladık. Şimdi nereye geliyoruz? Bu kısmı arkadaşlar. Bu kısımda da gördüğünüz gibi hediye ilerlemesi diyor ve bu ocağın onuna kadar, yani bir on bir günü falan var. Bunu rahat yaparsınız diye düşünüyorum. Sürekli maç atmanız lazım. Yani önemli olan fazla kill alın. İşte ne bileyim sıralamanız yüksek olsun. Solo versus squad girin veya da takımınız varsa beraber squad girin arkadaşlar. Hem çok kill alın hem de üst sıralarda olun. Ona göre de bu iki şeyden de fazla kazanın. Şimdi burada da hediye ilerlemesi. Hediye aldıkça gençler burada ilerliyor. elli beşte geldiğinizde neşeli emoji paraşütünü arkadaşlar kalıcı bir şekilde alıyorsunuz. Yani elli beşinci hediyede. E, bunu çok rahat yapacağınızı düşünüyorum. Çünkü zaten herhalde her gün P U B G oynuyorsunuzdur. E, bunları da bu şekilde alabilirsiniz gençler. Şimdi burayı da bu şekilde anlattım. Umarım arkadaşlar iki bin yirmi yılında elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalıştım. Güncelleme videoları olsun, oyunla alakalı etkinlikler, yenilikler olsun, redeem kodlar olsun, ne bileyim e, P U B G Mobile parmak ayarları, taktikler, pusular hepsi olsun çekmeye çalıştım. Umarım e, memnun kalmışsınızdır. E, iki bin yirmi bir yılında da umarım bu şekilde <laughs> devam ederiz diye düşünüyorum. Şimdi ne yapacağız? Bundan sonra bir gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler gençler. Evet arkadaşlar, hızlı maçımıza giriş yaptık. Solo versus Squad, hemen aşağıya atlıyoruz. Pochinki geldi. Pochinki'yi seviyorum böyle verdi mi? Neden derseniz benim loot alanım burası. Bir havada ama. Oğlum hepiniz mi buraya geliyorsunuz lan? Bak şimdi bir silah verseydi var ya, olay bu değil, bu değil. Otomatik. Abi yüz kişi atladı ya. Normalde o tarafa. Havada indirebilirdik. Neyse. Şöyle yapalım. Bir dakika. altıyı buna takalım. Bunu atalım. Bunu da atalım. Solo'yu da sana takalım. Bunu da etalım. Tamam. Bomba mı var orada? Alalım. Bunu da tekliye çekelim.
Var mı buralarda birileri? Ah. Ne yapıyorsun lan orada? Beklemiş. Bence aşağıdaki adamı kesiyordu. Büyük ihtimalle. Yani harika bir pozisyonu var şu binanın şu an. Tamamen rakip oyuncuları bitirecek bir şekilde. Tamam dur, kalanı ben yerim. dört. M dört teklide kalmış. Nasıl sürünüyorsun lan orada? iki. E çıkacağınız, ne yapacağınız? Hadi. Bunun üstüne bir de full basalım. Yani alan harbi harika. <laughs> Önüme gelmeleri lazım. Ya tarla tarafından gelecekler önüme ya da buradan. Başka çareleri yok. Gördüm. Geliyor dostum. Abi ben bunu niye tekliden çıkarmadım ya? Lan böyle bir şey yok. Diğeri de altımda.
Çok garip bir maç oldu ya. <laughs> Silahı teklide bırakmışım hep ya. Sinir oldum. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.